Arkadaşlar herkese merhabalar. Sizlere bugün üç gün hastalığı hakkında biraz bilgi vereceğim. Son dönemde sizlerin de karşısına çok çıkıyordur. Bana da çok fazla soran oluyor mu? Hocam bu üç gün hastalığı nedir falan filan diye. Hastalığın diğer ismi ephemeral fever dediğimiz bir ismi var. Ephemeral demek geçici demek, fever ateş demek. Geçici ateş anlamına geliyor. Hastalığın da adı zaten üç gün hastalığı. Yani hastalığın seyri üç gün sürüyor. Hastalık yüksek bir ateşle başlıyor. kırk iki dereceler varan bir ateş ve bu ateş bifazik, polifazik bir şey izleyebiliyor, seyir izleyebiliyor. Yani sabahlar normalleşiyor diyelim, akşam tekrardan yükseliyor. Yüksek ateşle başlayan hastalık burun akıntısı, gözyaşı akıntısı, iştahsızlık, süt veriminde ani düşüş, ondan sonra dispne, solunum güçlüğü şekillenebiliyor. Ee, kaslarda titreme oluyor, hayvanda kaslarında oluşan sertlikten dolayı yerde yatma, kalkamama şekillenebiliyor. Ölüm oranı genellikle düşük olan bir hastalık ve etkeni bir virüs. Virüs olduğundan dolayı net ve kesin bir tedavisi yok. Destekleyici tedavi yapılabilir. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ölüm vakalarının görülme sebebi de bu akciğerde şekillenen amfizemden dolayı ölüm, ölümler şekillenebiliyor. Herkese iyi günler.